Ne oldu lan sabah sabah yine? Bilgisayarı açtın. İyi beni sevsene ki.
Tövbe bismillah, bu ne?
Ne oldu lan, korktun mu? He he he. Yok lan, korkmadım. Hem bu demin çıkan şey ne ya? Bilsem ben de söyleyeceğim lan. Defendere gulek kafasındaki olmayan hücreyi, sevdiğim Fintox Defender insan, değil yazılım. Abi haklısın yar, pardon panik yaptım. Panik manik yapma, geç kendi evine yat, zıbar bu bok yoktur. Bilgisayarda hem olsaydı Windows Defender söylerdi. Haklısın abi, hem şey olsaydı Windows Defender abi söylerdi. Ben gidiyorum. Aşağı in lan, sabah oldu. Alo, o sana diyorum. Uyansana lan. Bekle lan, ben geliyorum. Şimdi de uyanma görelim. Adamı böyle uçururlar.